Canlı yayın mı?
Evet, canlı yayın.
<laughs> Video zannettim.
<laughs> Dostlar merhabalar.
Merhaba.
Neredeyiz şimdi?
Havalimanındayım.
Arkadaşlar Bangkok Suvarnabhumi Havalimanı'ndayız şu an. Ve bugün Türkiye'ye dönüyoruz. Dönüyorlar.
Dönüyorlar. Dönüyoruz değil.
Dönüyorlar. Bugün Tida ile Sait'i Türkiye'ye gönderiyorum.
Aha.
Bayramda memlekete gidecekler ve <laughs>
Evet. Memlekete gidecekler. <laughs> Ben memlekete gidemiyorum.
aynen Zonguldak'a gidecekler ve bayramda ailemle vakit geçirecekler.
<laughs>
Bu sabah şu an saat altı burada Tayland'da ve sekiz kırkta uçakları var. Ee, az önce check-in yaptık. Sait uyuyordu, az önce uyandı. Dedesiyle e, anneannesi geldi.
Evet.
Ee, Zonguldak'ta, Türkiye'de de dedesiyle ve babaannesiyle bayram geçirecek.
Hı hı.
İnşallah.
Hı hı.
Ee, heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlı.
Uzun bir zamandan sonra uçağa bineceksiniz.
Üç yıldır gibi.
Aynen, üç yıldan beri uçağa binmiyordun.
Aha.
Şimdi uzun uzun.
Bineceğiz. Ve ilk defa Sait'le uçağa binecek.
Aynen, ilk defa Sait de uçağa binecek bugün dostlar.
O, ondan çok biraz heyecanlıyım. Çünkü transit'te olacaktı.
Hmm.
Olacak. Bakalım.
Transit ilk önce Katar'da e, duracaklar.
Yapacağız.
Ondan sonra Türkiye'ye devam.
Hı hı.
Şöyle göstereyim size Suvarnabhumi Havalimanı'nı. Şu an sabah saatlerinde.
Kimse yok.
Kimse yok değil de bayağı insan var aslında.
Az.
Covid'in ilk başladığı zamanlara kıyasla
Teşekkürler.
bayağı insan var. Yolunuz açık olsun. Teşekkürler Gültekin Turan.
Ha, bu arada İstanbul hava nasıl?
İstanbul'da hava nasıl dostlar?
Ben bir şey giymedim. Ben de giymedim.
<laughs>
Da. Bakalım burada su sıcak ya.
Çok çok soğuk değildir ya. Annemgil yavaş yavaş ısınıyor havalar dedi.
Biraz ince giymişim gibi geliyor.
Aynen, Sait'in hırkası falan da var.
Ee,
Ee, Sait'e böyle kazak falan da aldık. Üşümesin bayramda diye.
bana? Yok.
Sen artık zaten senin Türkiye'de eşyaların var.
Aa, tamam.
Tida'nın bütün eşyaları bizim evde kalmış. Bir de arkadaşlarında da var. Yani nereye gitse eşyasız kalmaz.
<laughs>
Her yerde eşyası var.
Hı hı. Tamam. Hava nasıl yazıyor mu? Merak ettim.
Bayağı serin, beş derece falan. Oo.
Gerçekten.
<laughs> Ya gece gecedir o.
Beş derece gece. Ha şimdiki.
Gündüz on iki on beş derece vardır herhalde, değil mi?
Ama ben varınca gece olacak.
Ya sen varınca akşam olacak.
Hı hı.
Zaten annem git seni alacak havalimanından. Sait de burada dedesiyle, anneannesiyle vedalaşıyor.
Bakalım. Hı.
<laughs> Bütün hazırlıkları yaptık.
Ve yeğenim.
Tida'nın yeğeni. Aynen şişko. Dana dana. Dana diyorum ben buna.
<laughs>
<laughs> Onlar da Umre'den yeni geldiler.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta.
Gündüz on altı on yedi güzel.
Beykoz on altı derece diyor. Hava sıcak, yirmi dört derece.
Oh.
Güzel.
Ha, güzel, güzel.
yirmi dört derece ise güzel yani. Isınmaya başlamış.
Ha, yağmur yok değil mi şu an?
Şu an yağmur yok. İlkbahar geldi ya. Fazla yağmaz. İyi iyi. Sen yine hırka falan alırsın. Alışveriş yaparsınız biraz.
Hangi havalimanına? İstanbul.
İstanbul Havalimanı'na, yeni havalimanına. Ama dönüşte Sabiha Gökçen'den e, dönecekler. Daha iyi oldu çünkü Zonguldak'tan Sabiha Gökçen daha yakın İstanbul yeni havalimanına kıyasla.
Hmm.
E, ben gidemiyorum çünkü burada yeni okulda e, işe başladığım için maalesef izin alamıyorum.
Hmm.
Umarız e, sömestr tatilinde e, ben de Türkiye'ye gidip biraz hasret gidereceğim dostlar ama olsun. Bizim oğlanla eşimi göndereyim. En azından annemle babam Türkiye'de hasret giderecek torunlarıyla. İlk torunları Sait. Ve bu Covid başladı başlayalı maalesef gidemedik Türkiye'ye. Annemgil geleceklerdi iki bin on dokuzun Mayıs ayında. Onlara bilet almıştık. Ama o zaman tam böyle Covid'in yeni yeni başladığı ve dünyada her yerde havalimanlarının kapandığı, her yerin kapandığı zamanda o yüzden gelemediler Tayland'a. Umarım bu zor zamanlarda çabucak geçer ve onları da Tayland'a getiririm. Çok istiyorum burada gezmelerini. Çünkü <laughs> gezdireceğim çok yerler var onlara. Bilmiyorum siz gezmeyi seviyor musunuz ama benim annemle babam fazla gezmeyi sevmiyorlar. Yoruluyorlar hemen. <laughs> İstanbul'a, Ankara'ya falan gidiyorlar. Hemen yoruluyorlar. Burası Suvarnabhumi Havalimanı dostlar. Ender Vural sormuş. Sedat, Covid'de tedbirlerinde yumuşama var mı Tayland'da? Ender Bey, şu an Test and Go uygulaması var. Fakat bugün bir toplantı olacakmış. Belki bu P C R testi ve otelde bir günlük kalmayı bile kaldırabilirler. Burada sayfamızda storylerde paylaşırım sizlerle. Güncel bilgileri paylaşmaya çalışıyorum.
Sorunuz için teşekkürler. Belki Tida ile Sait Türkiye'den buraya geri döndüklerinde karantina ve e, tedbirlere gerek kalmayabilir. Direkt çıkabilirler havalimanından ve taksiyle kalacakları yere gidebilirler. Feridun Deniz de aynı soruyu sormuş halde. Tayland'da Covid kısıtlamaları kalktı mı? Yani kalkmak üzere diyebilirim. Çünkü burada diğer uzak doğu ülkeleri, Kamboçya, sonra Singapur, Vietnam gibi ülkeler bu kısıtlamaları, tedbirleri kaldırdılar. Hatta Kamboçya'da P C R testi ve karantina gerekmiyormuş diye okudum haberlerde. O yüzden Tayland'da onları takip edecektir diyorum. Eğer turist kaçırmak istemiyorlarsa. Evet, böyleydi dostlar. Tida, söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Efendim.
Türkiye'ye gittiğin zaman nereleri gezeceksin? İlk önce arkadaşları, arkadaşlarınla buluşacaksın.
Gez. Ayo arkadaşlarım buluşacak. Hı hı. Ondan sonra Zonguldak.
Özledin mi arkadaşlarını?
Çok özledim. Eda, Betül, Gamze bu arada ben izlerse diyebilirim.
Yani selamlar onlara.
Ve Maria selamlar.
Betül, Gamze, Eda.
Evet, onlar.
Tida'nın ee, kaçılmaz üçlüsü.
Aslında Halime de var bir tane. Ama o Sudan'a gitmiş.
Ha, ülkesine mi dönmüş?
Hı hı. Hı. Bakalım ve Sedat ailesiyle gezeceğiz.
Bak, İstanbul'da nereye özledin en çok?
Evet. En çok. Aslında ah, Ahmet, Sultan Ahmet.
Sultanahmet.
Evet, Eyüp Sultan. Çok öz, her yere özledim.
İstanbul'da her yeri özledin. Tida İstanbul'u e- elinin avucu gibi biliyor.
<laughs>
Yani İstanbul kartla her yere gidebilir. Otobüsle her yere gidebilir.
Hı hı.
Dolmuşları hepsini biliyor böyle.
Değişti mi acaba bilmiyorum. Bakalım. Metro nereye gidiyor? Nereye kadar gidebiliyor? Ona da bakmadım.
Artık update, güncelleme yaparsın.
Update. Hmm, bak.
<laughs> O zaman
El, Ereğli'ye gideceğiz. Sonra köye. Köy.
aynen Zonguldak'ta nerede yaşadığımızı soruyorsunuz. Ben Ereğli ilçesinde yaşıyorum arkadaşlar.
Ve aha.
Karadeniz Ereğli ilçesi. Ee, gezme imkanınız olursa çok güzel bir ilçe.
Hı hı.
Ee, sahilimiz aynen sakin, sahilimiz çok güzel.
Sakin. Evet.
Ee, Cehennem Ağzı mağaraları gibi böyle çok turistik yerler de var.
Aha.
Çok yüzyıllar önce kalmış mağaralar falan da var. Ee, müzemiz de var. Gerçekten Zonguldak'a gelirseniz gezin derim.
Evet. Tamam.
Böylelikle e, bu yayınımızın da sonuna geliyoruz. Bu yılda e, Nasıl diyeyim? Bu, <laughs> bu video biraz garip oldu.
Evet.
Keşke uçaktan falan da göstersen.
Evet.
O Tida'nın e, Instagram sayfasını takip edebilirsiniz. Tayca Türkçe Öğren. Oradan paylaşımlarda bulunur Türkiye'deyken. E, Tida'yı takip edin.
Ha, tamam. Hı hı.
E, neler yapıyor Türkiye'de, nereleri gezmiş siz de haberdar olabilirsiniz.
Tamam.
Dostlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
E,
Sağlıcakla bakalım.
sağlıcakla kalın.
Nasıl <laughs> yanlış yapıyorsun.
Gülmüyorsanız bay bay efendim.
Bye bye.